İyilik için Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. İyilik için Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'da su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Ve bugün şu an Afrika Nijerya'da Ungogo Gandu kasabasında çok ortaklı Şehit Hilmi Öz Su Kuyusu hayratının açılışını yapacağız. Allah Azze ve Celle siz kıymetli hayırseverlerimizden razı olsun. Başta şehidimizin mekanını cennet eylesin, ruhu şad olsun. Ve Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı görevini devralan değerli Vedat Hocamıza, Bakanımıza Türkiye yüz yıllık kapsamındaki hedeflere ulaşma noktasında Rabbim kendisine ve ailesine sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Dünya ve ahireti saadeti ihsan eylesin. Hayırlı yol, yordam bilen korkusuz, vatansever, geçimli, uzlaşmacı, uzlaşmacı yardımcılar nasip eylesin. Ve Allah Azze ve Celle merhumlarımızın, merhumelerimizin mekanlarını cennet eylesin, günahlarına kefaret eylesin. Yapılan bu hayırdan kendilerine haberdar eylesin. Tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimizin hayrınızı dergah izzetine mübarek eylesin. Ve bu bir sadaka-i cariye sizlerin vesilesiyle buradaki köy halkımız ve bu görmüş olduğunuz Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimiz temiz bir suya kavuşmuş olacaklar. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Bu bir sadaka-i cariye. Bu hayrı Allah-u Teala tüm geçmişlerinizin amel defterlerine ecirler yazmaya devam eylesin. Şimdi buradaki kardeşlerimizle beraber sizler için dua edeceğiz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين برحمتك يا حي يا قيوم. اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفرهم وارحمهم، وارحمنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبي برحمتك يا حي يا قيوم.
ربنا تقبل منا من أزواجنا وذرياتنا برحمتك يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin. Kıymetli hayırseverlerimizden razı olsun. Başta Sayın Bakanımız Vedat Işık, Işıkhan olmak üzere tüm hayırseverlerimizden ve tüm merhumlarımızın, merhumelerimizin de mekanlarını cennet eylesin inşallah. Afrika'dan dua ile.